Merhaba sevgili arkadaşlar. Mustafa Sürek'in saçma ve tuhaf videolarına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu daha önce silahsız özel güvenlik kimlik kartına sahip olan arkadaşlarımızın kimlik kartlarını silahlıya nasıl çevirebilirler? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Videoya başlamadan önce Cihat Yelkenci isimli takipçi arkadaşıma buradan selam gönderiyorum. Çünkü onun sorduğu soru üzerine bu videoyu çekmek istedim. Sevgili arkadaşlar, silahsızdan silahlı kimlik kartına geçmek için en az lise mezunu olmanız, yirmi bir yaşınızı doldurmuş olmanız ve heyet raporu almanız icap ediyor. Heyet raporunda psikiyatri, nöroloji, ortopedi, K B B yani kulak burun boğaz. Heyetten silahlı kimlik kartı alabilir raporu aldıktan sonra bir kursa yazılıyorsunuz. Kurstaki sadece silah bilgisi derslerine katılıyorsunuz arkadaşlar. Silahsızdan silahlıya geçmek için yirmi saatlik yani yaklaşık üç günlük bir kursa katılıyorsunuz. Bu yirmi saatlik kursun beş saati poligonda uygulama atışıdır. yirmi beş mermi atarsınız. Yarıdan fazlasını vurmanız yeterli. Geri kalan on beş saati sınıf ortalamasına teorik silah bilgisi dersi alıyorsunuz. Kurs bittikten yaklaşık ortalama bir ay, bir buçuk ay sonra yazılı sınav olur. Yazılı sınavda silahsızdan silahlıya geçeceğiniz için sadece silah bilgisi, e, sorularını cevaplıyorsunuz. Yaklaşık yirmi beş soru sorulur. Her soru iki puandır. Tekrar söylüyorum. yirmi beş silah sorusu sorulur. Her soru iki puandır. Yazılı sınavdan ve, e, atıştan, e, atışta isabetli her atış on puandır. beş mermi atıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. on beş metreden beş mermi atıyorsunuz. İsabetli her atış on puandır. Yazılı sınavdan ve atıştan aldığınız puanların ortalaması altmış ve üzeri olursa sınavdan başarılı olarak geçmiş sayılıyorsunuz. Yani yirmi birinden kırk birinden almanız yeterli veya otuz otuz fark etmez. Yazılıdan ve atıştan aldığınız puanların ortalaması altmışı geçmesi yeterli. Sevgili canlar, umarım faydalı olmuştur. Böyle heyecanla heyecanla anlattık, anlatmaya çalıştık. Ee, beni dinlediğiniz ve tahammül ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bütün özel güvenlikçi arkadaşlarıma iyi nöbetler diliyorum. Selametle kalın.